Patla oğlum hadi bir anda bir anda bir anda hissediyorum hissediyorum hissediyorum. Hepinize merhaba, YouTuber Simulator'a kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Gördüğünüz gibi kundum kanalımız şu an iki bin sekiz yüz abone, iki dolar parası var. En azından bir simit çay yaparım. Ee, ayrıca son videoya bakacağınız üzere Selim Bey amca taklaya geldi. on bin beş yüz izlendi, bize yüz on beş dolar altmış dokuzda yorum oldu. That was too funny dört yüz yirmi like. Ulan ne güzel ha. Burada birkaç kişi yorum atıyor. Herkes artı birliyor. Bizde kimse birbirini artı birlemiyor. Böyle bir tane biri artı dört yüz yirmi alsa ne güzel olur ha. Çok güzel gözükür. Gerçi ben bile almıyorum o kadar. Benim yazdığım şeyler bile artı dört yüz yirmi olmuyor da neyse. Birbirinize artı birleyin yani güzel yorumları. Özellikle bu seviyede çok hani böyle güzel tavsiyeler geliyor. Birbirinize artı birlemeyi unutmayın. Ben şimdi olayı size anlatayım. Biliyorsunuz benim takı-, takıntım var. Belli başlı takıntılarım var. Bunları vlogda daha rahat anlatırım bir gün. Ama hani şu an kaldığım yerden devam etmeme sebebim, seriyi biraz inceledim. Bana birazcık böyle rutin gitti. Dördüncü bölüm de aynı şekilde gelseydi bence hani güzel olmayacaktı. Bu yüzden ben biraz kendim oynayayım dedim. Olabildiğince böyle değişik fantastik şeyler yaptım. Abone arttı, genelde hep geldi falan. Böylece toparladık. Hani Egg Wars da mesela çok ara ara geliyor. Çok seviyorsunuz ama niye siz sıkılmayın diye bundan da potansiyel bir sıkkınlığı atmak için serinin daha böyle keyifli bir yerine getirttim olayı. Şimdi uyuyacağız gerçi, eksiye düşeceğiz. elli sekizinci günü sonlandırdık. Şu an eksi altmış dokuzuz. Şimdi size sormam gerekenler otuz dört kilo ama şu nedir? Tax yüzde yirmi üç nedir? Bilmiyorum. Öncelikle böyleyiz şu an. E, tag yapmaya başladık. Onların hepsini göstereceğim. Sıkıntı yok. Bu herif, bu herif yüzünden iki yüz kırk bir, bu herif yüzünden iki yüz yetmiş iki abone kaybettik ama onun dışında genelde hep geldi. Şu havalarda çok gitmiş. Şu üç yüz elli farklı bir şeyden geldi. Bu havalar full geldi falan yani öyle. Bir de şimdi bir tane şeyim var. Güzel. Şimdi şuna doğru geçeceğim gibi. Green screen'e de geçebilirim. Şu adır'a bir yardırsam diyorum. Adır'a yardırsam diyorum. Bu ne ama ya? Türkçe ama var mı? Yüklesek anlamıyorum tam. Şu adırları siz söyleyin. Neyse bir tanemiz şu an kalsın. Ben şimdi size neyden bahsedecektim? Ha, şu an oyun da alma olayına girebiliriz. Oyun da çekeriz. Ha, movie'lerim. Tag yapıyoruz. Taglar genelde bana da çok izleniyor ve abone kaybetmiyorum şu ana kadar. Ayrıyeten sports videoları açtım ama şu an yapmıyorum. E, yapamıyorum yani. Ne diyor? Not yet in check for update soon. Update'ten sonra mı olacak bu bilmiyorum. Cooking video yapıyorum. Interest yüksek olduğunda yani izleniyor. Yemek kanalları bana abone oluyor. Benim yaptıklarımı sevdiklerinde. Mesela yemek kanalı da ne güzel bir şey ya. Videoyu çekeceksin, ardından cıkkılayacaksın, yiyeceksin değil mi?
Tabii ki en çok izlenen Basic vloglar interest yüksekken hayvan gibi izleniyor. Gördüğünüz gibi zaten şuradan göstereyim. New Dragons iki bin dört yüz. Bu tek mesela bin dokuz yüz. Bu da Jack iki bin dört yüz. Tabii daily vloglar deli gibi iyi. Şimdi şöyle bir taktik aldım. Sizin taktikleri kullanarak buraya kadar geldim. O yüzden bu yorumda yeni, ay, bu videoda yeni taktiklere ihtiyacım var. Editing ne kadar kısa olursa o kadar çok izleniyor gibi bir bilgi aldım. Onu kullanacağım. Yalnız bu Daily Vlog interest'ini full yapana kadar Daily Vlog yapmayacağım. Şöyle yapalım. dört saniye. Çok düzgün bir konu yok. Benim belli başlı kendi konularım var. Hani Dragons, işte Unicorn vesaire. Unicorn dört saniye. Interest çok düşük ama yapıştıralım. Sonra tek üç saniye yapıştır. Bir de cookies. O cookies'in interest'i yüksek. Bir de cookies çakalım. Şöyle şey olsun ama. Siz söyleyin. üç dört saniye falan olsun editing'e. beş değil. üç or dört. Come on. Come on. Let's do this. Let's do this. Bu kanal patlayacak. dört saniye. Biscuits yapalım. Hadi bakalım. Hadi üç video çekiyoruz şu an. Bakayım nasıl olacak. Nasıl olacak? Ee, bu seviye uzun bir süre devam edecek. Merak etmeyin. O konuda hani çok şüpheleriniz olmasın. Şey çünkü hani merak ediyorum oyunu. Bu arada tek bayağı izlendi. Normal şeyimiz de çok izlendi. Yemek beş yüz falan olacak işte. İyi. Çok güzel bence. Basic Vlog iki bin beş yüz Unicorn. Interest düşüktü. Tek bin sekiz yüz, bize dört yüz yetmiş beş, eksi on yediye geldik. üç bin abonemiz var. Hani böyle bir yüz bin aboneye falan gitmek istiyorum. Hatta şöyle bir şey istiyorum. Ee, hani oyundaki kanal ee, kendi kanalımı geçsin. Çok böyle bir değişik bir şey oldu da. Yani işte iki yüz bine falan ulaşsın. iki yüz bin aboneye kadar götürmek istiyorum. Gerçi biz de o zaman iki yüz bini geçeriz inşallah. Bakalım. Ee, uyuyayım o zaman şimdi. Daily vlog çekmedik bugün. Patlatacağız. Tek geldi gene. Şimdi interest hala yüksek değil ama bir tane patlatalım. Ünlü isimleri yazıyorum genelde. Düşün, düşün, düşün. Böyle komik bir ünlü. Tamam. Komik bir ünlü demeyelim. Hani ünlü. Şöyle yapalım. Köksal Baba'yı öptüm. Ünlem koymayacağım. Böyle koyacağım. Köksal Baba'yı öptüm veya ünlem koyayım. İki tane ünlem koyayım. Köksal Baba'yı öptüm. Editing üç saniye. İnşallah patlar. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Para lazım. Para lazım. Oyuna geçeceğiz. Haydi. Haydi. Boom. Ah. Olmadı. Olmadı. Bir on K'ya gitmesi lazımdı. Yapamadık. Olsun. Ama interest çok yüksek değildi zaten. üç bin oldu.
Ya şu Piniek de hala kanalı silmem için her şeyi yapıyor herif ya. Hasta herif. Interest çok çok düşük. Teklerde interest nasıl? Fena değil. O zaman bir tane daha tek yapalım. Paraya ihtiyacımız var. Editing dört yapıştır. Ee, Cookie... Cookie de hala fena değil. Muhtemelen bir eksi şey yiyeceğiz ama. Bir eksi abone yiyeceğiz. Dediğim gibi bu seviyeyi götürmek istiyorum. Birazcık da ateşlensin diye. Yani böyle izlenmeler yüksek olsun, abonemiz artsın, artık oyun falan alalım. Paramız düzelsin, oyun alacağım. Oyun seviyesine de başlayacağım. İyi, güzel. Vay be. Eksi, o altı iki yüz doksan sekiz sub süper. Altı üç yüz kırk üç binden üç bin sekiz yüz seksen sekiz olduk be. Müthiş. Hem de yemekten daha fa-, yemek daha fazla mı? Mızı mızı sweet patata. Aynen, yemek çok izlendi. Yemek kanalı olduk ha. Çok güzel, çok güzel. Yemek, yemek kanalı olmak güzel bir şey. Ee, ne yapabilirim? Bir de basic blok çakayım mı? Hmm. Bir de basic blok çakayım. Şöyle güzel bir konu olsun. Yok, patatesden çekmem. Jack olsun, Jack. Ah. Facebook yapalım ya. Patlamayacak ama. İnşallah iyi olur. Bir dört bin aboneye ulaşalım ya. Güzel gidiyor, güzel gidiyor. Yapacağız, yapacağız. Tamam, az izlendi. Yapacağız bu işi. Az izlendi diyorum. Bundan önceki bölümde çok ezildik de. Şimdi Selim Bey amcadan on K'yı gördük ya. Şimdi hedef o tabi. iki yüz yirmi bir subs daha, dört bin abonemiz oldu. Şu adam hep bana sub getiriyor. Adamsın lan. Adamsın oğlum. Dur. Uyuyayım. Hadi eksi kırktayız. Yükselişe geçiyoruz. Bugün yükselişe geçiyoruz. Bugün yükselme günü. Artı üç. Sarp düşün. Sarp düşün. Sarp düşün. Sarp düşün. Sarp düşün. Sarp düşün. Düşün, düşün, düşün. Ne yapabiliriz? Yabancı bir ünlü. Yabancı bir ünlü. Hadi John Cena'yı kullanalım. John Cena. John Cena ne yapabilir? John Cena Obamaya saldırdı. Oo, patla. Patla oğlum. Patla oğlum. Patla oğlum. Hadi bir anda, bir anda, bir anda hissediyorum, hissediyorum, hissediyorum.
Tezahüratları duyayım, tezahüratları duyayım, tezahüratları duyayım. on altı bin dört yüz izlendi, hem de interest full değildi. John Cena Obamaya saldırdı. Delicesine tavsiyedir. on altı bin dört yüz. yüz otuz dört diyorum. yüz seksen dolar kazandırdı bize. dört bin altı yüz abonede bu kadar para kazanıyorum. Ne güzel iş lan bu. Dur. Abi. Bir dakika şimdi. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ha, oyun alacağım değil mi? Vakti geldi. Vakti geldi. Ya. Dur, buradan almıyordum. Doğru. Tamam. Pardon, pardon, pardon. Record game. Hı. Ne alsak? Yani şimdi para bok gibi olunca, yani affedersiniz bok gibi olunca para, insan şey yapamıyor, karar veremiyor ya. Game Locked. Bunlar Locked. İlk seviye ne olsun? Çok az izlenecektir yüksek ihtimalle. Çünkü çok şey. Biri bir şey demişti sanki. Saper değil. Mario değil. Booming Flipper, Banana. Ha, şu an sadece bunları yapabilme sebebim oyunda çok gitmemem yalnız. Bir dakika. Bir şeyimiz var. Oha, üç istiyor. Single player. Açarız. üç olduğunda tamam, oyun açacağız. Söz veriyorum. Çünkü şunlar açılacak o zaman. tubetycoon serisi falan yaparız. Ne bileyim. Half-Life iki yaparız. O Grand Theft Vehicle beş mi? Ne iş lan? Need, Need for Sleep. Uyumaya ihtiyacım var diye bu oyunu da oynayabiliriz. Ha, bunlardan neyi seçsem ki? En pahalısını seçeyim. Hadi bakalım. Oyuna da başladık. yüz dolarımız var. Ay, çok mutluyum ya. Süper olmadı mı seri? Ar- Arkadaşlar seriye deli bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz diyecektim. Böyle olması normal. Eksi iki yüz seksen iki subs. Neyse, önemli değil. Ee, yani abone gitmesi çok önemli değil. Yani ama o kadar nasıl bir ironi. Hani tamam, benim kanalda da mesela Egg Wars çok izleniyor. Diğerleri az kalıyor ama bu ne lan? on altı bin dört yüze yetmiş iki arasında bir uçurum var yani. Neyse. Ee, yemek videolarım da böyleydi ilk başta. Abone kaybettirdi, az izleniyordu. Bak şimdi iyi izleniyor. O yüzden bırakmayacağız. Devam edeceğiz ama John Cena Obamaya saldırdı. on altı bin dört yüz. Başka hiçbir şey demiyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Tag. Tag. dört saniye. Yapıştır. Movie. Movie. Basic vlog. El hareketlerine bak. Unicorn. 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 altı saniye olmaz ama. altı saniye olmaz. Of, kamera. Kamera çok patlıyordu be.
<clears throat> altı saniye ama yapacağım, dayanamadım. Hadi bir de cookie. Ha, enerjim yok. Tamam. Yapıştır. Ha, dört video atıyoruz zaten. Tamam. Haydi. Güzel. Güzel. Tag her zaman gibi. O. Sicilyen kamera eğer editing üç olsaydı beş bine gidecekti. Harbi gidecekti. <laughs> Ya. Delevek. Beni hasta etme ha. Sicilyen kamera interest düşük olmasına rağmen dört bin izlendi. Bu bir lütuf. Bu bir lütuf. Tekte üç bin dört yüz, yüz seksen bir dolarımız var. Hayallerimize kavuşuyoruz. Hayaller zenginlik, hayatlar sarpıt. Neyse. Uyuyayım ben o zaman şimdi. altmış bir bitti. Trabzon'a selamlar. Şimdi tıp. Ha, tamam. Bunu şey yaptık. Şimdi kader anı. Interest düşük. Zorlamayacağım. Dikkatli olacağız. Interest normal. Güzel. Güzel. Tek. Cookie. Tamam, bir cookie ile başlayalım. Bir de gaming yapacağım. Ya maalesef. Az izlense de yapacağız şimdi. Yani ben şimdi şu an Sarp Atilla kanalında bir yemek videosu atsam muhtemelen az izlenir ama birkaç kere daha yapman lazım ki hani şey olsun. Hani bir belki bir başlangıç atabilirsin. Zaten muhtemelen yemek falan şey yapıyorum. Clash of Clans bildirimi geldi de biliyorsunuz. Çok sevdiniz. Clash of Clans da gelecek bu arada. Şimdi ne yapsa, hadi tomato. Tomato yapalım. Güzel. Güzel, çok güzel. Interest'i çok düşük. Bir tane daily vlog yaparım ya. iki bin çok temiz ya. Yemek yapıyoruz. iki bin kişi izliyor. Ol- olacak iş değil. Ee, o zaman oyunu bir çekelim şimdi. Bu ne? Interest full. Bu ne, bu ne? Hmm. Tamam, ikinci bölüm. Az izlenecek büyük ihtimalle. Aynen. Abone de kaybedeceğiz şimdi. Hiç yapmasam mı acaba oyun oyun? Zaten oyun kanalı olmayacağım da. Vlog yapacağım. Ama artacak yani. <laughs> Ee, hadi daily vlog zorlayalım. Daily vlog zorlayalım. Ne yapabiliriz biliyor musunuz? İşte aklıma geliyor. Aklıma geliyor. Aklıma geliyor. Şimdi editing üç saniye.
Şöyle yapalım. Böyle miydi Rey Mysterio? Rey Mysterio Putin'e altı yüz on altı yaptı. Yeah! Bu arada ha, PlayStation'a falan W W E iki K on altı şey yapabilirsem W W E iki K on altı oynayınca bayağı bilgim var W W E ile ilgili. Yani küçükken çok takip ediyordum. Rey Mysterio Putin'e six on nine yaptı. Aynen six one nine. six on, six on, six on, altı yüz on, altı yüz on altı mı altı yüz on dokuz muydu? Şu fail olmayayım. six on nine, six on nine. Onun bir şarkısı vardı. six on nine, six one nine, altı yüz on dokuz. Tamam tamam. Hiç bakmayacağım. altı yüz on dokuz yaptı. iki ünlem. iki ünlem yaptım. Bazen ünlemsizler de çok oluyor. Mesela Selim Bey ünlemsizdi. Hadi. yirmi bin oldu. yirmi bin oldu. Sarp Atilla'nın üç yüz otuz doları var. yirmi bin oldu. Bu video burada sonlanır. Rey Mysterio Rusya'nın başkanı Putin'e altı yüz on dokuz yaptı. Artık siz de oynuyorsanız kullanırsınız. Çünkü çok yaratıcı cidden. Rey Mysterio Putin'e altı yüz on dokuz yaptı. İki tane de ünlemli bize iki yüz yirmi iki dolar kazandırdı. üç yüz otuz dolarım var. yüz altmış dört yorum aldık ve yirmi bin izlendi. Şu an rekor bu. Good job. sekiz yüz sekiz, sekiz yüz sekiz kişi beğenmiş. Eyvallah. Şu an kanal on numara gidiyor. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Seviye deli bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz ki bu videoyu çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Çünkü seviye istediğiniz gibi bir hal aldı. Gene uçurum çok garip ya. yetmiş sekizden yirmi bin. Neyse. Bir sonraki bölümlerde yirmi bini, otuz bine, kırk bine çıkartmaya çalışacağız. İnşallah yaparız ama Rey Mysterio Putin altı yüz on dokuz yaptı. Bizim şu an zirvemiz yirmi bin izlenmeyle paramız üç yüz otuz dolar. Artık para sıkıntımız yok. Yalnız bir dakika bir şey bakacağım. Bu ne? Bunu ben anlamadım. Bunu, bunu da bana söylerseniz çok memnun olurum. Ayrıca Türkçe yama ile ilgili de bir araştırma yaparım. Dediğim gibi umarım keyif almışsınızdır. Sağ üstteki karttan YouTuber Simulator'ın bir playlistini koyayım oraya. Ee, yeni izleyenler ilk videoları da izlesinler. Onlar gerçi birazcık daha böyle acemi ama hani acemi dediğim düşüz. Şimdi patladık artık. Haydi bakalım, çok konuştum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.